Ertelemene yeniden baktan sonra bu sefer de hedefine yeniden bak atölyemize hepiniz hoş geldiniz ve zaten buradaydınız biliyorum. Yeniden Başla Koçluk olarak iki bin yirmi beş senesinin son ayında ben neyi daha iyi yapabilirim şeklinde ilerleyerek ilk hafta ertelemene yeniden bak, ikinci haftada hedefine yeniden bak şeklinde çalışmalarda hep birlikteyiz. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız ve iyi ki her konuda bir kez daha yeniden başlıyorsunuz. Şimdi hedef konusuna şöyle bir baktım, şöyle bir düşündüm. Dedim ki, ya geri dönüşler de aldım genel duyuru grubumuzda. Ve dedim ki bizim ortak noktamız ne? Bizim ortak korkularımız ne? Biraz da mesleki taraftan tabii. Bizim ortak zaafları, zaaflarımız ne? Neyi istiyoruz? Ve şunu gördüm aslında. Ben hedef kitlem açısından da konuştuğumda, yani yeniden başla koçluk üyeleri açısından da baktığımda şunu görüyorum. Gelişim konusunda gelişimi sevmek, gelişime gönül vermek, gelişim adına araştırma konusunda hiçbirimizin bir eksiği yok. Eminim senin de yok. Ama bu öğrendiklerimizi hayata geçirme noktasında tıkandığımızı görüyorum. O yüzden bu atölyeyi kendi deneyimlerim üzerinden, kendi tespitlerim üzerinden her zaman olduğu gibi devam ettirmeye karar verdim. Ve oturup düşündüm. Dedim ki, ya bu kadar kitap okuyan, bu kadar hayatını değiştirmek isteyen, bu kadar çok bilgiye sahip, bu kadar çok içgörüye sahip biz kadınlar. Neden onları uygulamak, kendi hayatımıza katmak konusunda zorluk yaşıyoruz? Bunu karşı tarafa anlatırken evet anlatabiliyoruz. Karşı tarafa bir öneride bulunmak ve farklı bir yol göstermek konusunda gerçekten iyiyiz. Ama bu bilgi yine bende, karşıya verebiliyorum da kendime neden veremiyorum? Öğrendim ama uygulama kısmında neden ben duruyorum diye aslında hem kendi adıma hem de sizin adınıza düşündüm. Ve burada aslında gördüğüm şey, e, nacizane fikrim biraz farklı konular ortaya çıkarttı. <laughs> Şimdi hangi birinden başlasam? Birincisi, bence başlamak için bütün dünyanın, bütün dış dünyanın ve dış etkenlerin yoluna girmesini bekliyoruz. Yani benim önceliğim ev, benim önceliğim arkadaşım, benim önceliğim çocuk, benim önceliğim eşim, benim önceliğim işte akrabalarımın benden beklediği, benim önceliğim, önceliğim ailemin benden beklediği gibi bir tufanın içindeyiz. Ve şunu kabul etmediğimiz sürece de sıra hiçbir zaman bize gelmiyor.
Dış dünyayı yüzde yüz hiçbir zaman tam hazır ve nazır hale getiremeyeceksin. Getiremeyeceğiz. Yani bunu kabul etmemiz gerekiyor. Dış dünya için bu kadar güçlü yönlerin varsa, bu kadar potansiyelin varsa neden bunu hiç sen kendin için kullanmıyorsun diye ben önce kendime sorarım, sonra size soruyorum. Çünkü e, kadın değerini, kadın e, nasıl desem yeterliliğini hep dış dünyadan gösterir gibi bir algı içerisinde büyüyoruz. Yani bir evine bakarım, bir çoluğunun çocuğun üstüne bakarım, bir eşinin memnuniyetine bakarım. Ondan sonra kadına bakarım gibi bir mantıkla büyüdüğümüz için aslında e, bunu yaşadığımızı düşünüyorum. Dünyanın mükemmel olmasını, diğer işlerin ve diğer ım, konuların yüzde yüz e, iyi, kusursuz olmasını beklemesini, bu işi aslında e, durdurmamız gerektiğini düşünüyorum. Kabul edeceğimiz şey şu: Ben dış dünyayı yüzde yüz hale getiremem. Çünkü ben evimin işini bitiririm. Heh derim, tamam temizlendi derim. Yarın bir gün akrabalarımla uzun zamandır konuşmadığımı, görüşmediğimi fark ederim. Bu sefer de derim ki dur şimdi onların bir gözü, gözünü elleyeyim, gönlünü elleyeyim. E tamam, bu sefer o gelir. Akrabaları hallettikten sonra çocuğun hastalık durumu gelebilir. Haydi onu hallettin, başka bir şey gelebilir. O yüzden bütün dünyayı, bütün dış etkenleri, bütün bu kategorilerin hepsini hallettikten sonra o zaman özgüvenim üzerine çalışabilirim. O zaman zayıflama kararımı işte masaya yatırabilirim. Korkusu, e, beklentisi daha doğrusu yanlış diye düşünüyorum. O yüzden kendine sor bakalım. Dış dünyanın düzen kategorisi senin kendine dair hedeflerini nasıl etkiliyor? Dış dünyanın mükemmel olmasını, kusursuz olmasını ve her alanının düzenli, halledilebilir, halledilmiş halde olması gerektiğini sana kim öğretti? Peki öğreten kişinin yüzde yüz doğru olduğunu, yüzde yüz doğruyu söylediğini, yüzde yüz doğruyu öğrettiğini nereden bileceğiz? Bugünkü yetişkin sen otuz yaşındasın. Bugünkü yetişkin sen yirmi beş yaşındasın. Haydi elli beş yaşındasın. elli beş senedir bu öğretiyle yaşadın da ne oldu? Sıra sana geldi mi? Dış dünya yüzde yüz hiç güzel oldu mu? Dünya, dış dünya yüzde yüz güzel olduğunda senin kendine bakacak halin kaldı mı? Buraya bakabilmek gerekiyor bence. Hedef. Hedef büyük, o işte ne bileyim ölçülebilir olmalı, şöyle olmalı, zamanı olmalı, küçük adımlar atalım, bunu yapalım, şunu yapalım. Tamam, biliyoruz bunları. Bilmiyorsak da yine konuşuruz. Ama Ben burada şunu demek istiyorum. Hedefe haydi dış dünyayı bir şekilde ekarte ettin. Haydi bir şekilde hallettin orayı, sıra sana geldi. Hedefe başlarken bugün başlıyorsun, tamam mı? Diyorsun ki yılbaşına kadar şu işi halledeceğim. Ne bileyim beş kilo vereceğim. Ne bileyim günde on dakika, on dakika kitap okuma işini e, rutine koyacağım diyorsun. Bu hedefe bugün başladın ve bir Ocak hedefin. Bugün başlarken bir Ocak hakkında ne düşünüyorsun? Bugün başlıyorsun, konu yok, sorun yok, başlıyorsun. Tamam. <laughs> Başlıyoruz da bir Ocak'mış. Heh, bir Ocak'a kadar sen devam edeceksin. Allah aşkına. Yapamayacağını biliyoruz. Ha bir heves başla gibi bir yerden mi yaklaşıyorsun kendine? Hedefe başlarken tamam, motivasyon çok güzel. Evet hadi yaz, çiz, her şeyi yap. Hedefe başlarken hedefin sonuna nasıl bakıyorsun? Hangi deneyimlerin ortaya çıkıyor o anda? Kendinle nasıl konuşuyorsun hedefin sonu konusunda? Ee, eğer ki bugün başlarken ya aman diyorum bir şeyler ama olacakmış. İki haftaya ben bırakırım bu işi. Zaten çocuklar falan işte ne bileyim ara tatile girecek. Şöyle olacak. Ne bileyim işte ben <clears throat> üniversite öğrencisiyim. Zayıflama e, konusunda bir karar verdim. Tamam iyi, hoş. E, iki ay sonra vizeler başlıyor. Ben o sinir strese ne, nereye devam ediyorum? Basarım yine çikolatayı ben dedim. O zaman sen hedefin sonuna inançsızlığından bugün hedefini gerçekleştiremiyorsun. Eski deneyimlerin yine böyle olacak diyor demek ki sana. Yani elimden geldiğince değişik değişik örnek vermeye çalışıyorum ama hep aynı örnekte kalıyormuşum gibi de oluyor. Bunlara bakabilmek. Küçük adımlar. Küçük adımlar atın, küçük adımlar atın, küçüğe bölün, miniye bölün, kendinizi taklit edin, şunu yapın, bunu yapın. Tamam, biliyoruz, bunları da biliyoruz. Küçük adımlar kısmında kesinlikle katılıyorum. Olmalı, hedefimizi küçük adımlara bölmeliyiz. Doğru. Ama küçük adımları yaparken veya yaptıktan sonra küçümsememek önemli olan. Yani ben bugün beş günlük bir atölye hazırlayacağım. İlk adımım dün akşam şuydu. Ee, ne bileyim bir içerik hazırlamak, bir yazmak, kendi tespitlerimi ne bileyim eklemek, kendi sorunlarımı hatırlamak, deneyimlerimi eklemek gibi bir yazı çıkarttım. Birinci küçük adım. İkinci küçük adım, e, ne bileyim bunu bir akış haline getirdim. Üçüncü küçük adım, şu anda bu videoyu çekiyorum. Burada evet küçük adımı yaptım. Ne bileyim taslağımı çıkarttım videonu. Allah aşkına. Heh, oturdum bir iki bir şey yazdım. Heh, oldu şimdi yani. Göreceğiz yarın biz seni kamera karşısında. Dediğimde küçük adımın bir önemi yok. Küçük adımımı küçümsedim. Sağlıklı beslenmeye karar verdim. Ve kendimce bir format ortaya çıkarttım. Araştırdım, çizdim, baktım, ettim, izledim, tamam.
Dedim ki ilk hafta suya, su içmeye önem vereceğim. Şimdi bu hafta biraz yoğun. En azından şu su içme alışkanlığı, işte evimin bir köşesine bir şişemi koyayım, şunu koyayım, bunu koyayım. Ee, bunu bir oturtturayım dedim. Bir mantıklı geldi bana. Evet dedim. Ondan sonra ikinci hafta şunu yaparım, üçüncü hafta bunu yaparım dedim. Sonra içtim, yaptım. Ee, Allah aşkına, heh, oldu yani. Suyunu içtin, tamam. Birinci gün küçümsedim. İkinci gün hadi takdir ettim. Burada küçük adımı yapıyorum, yapacağım. İşte ben zaten biliyorum, yazmama gerek yok gibi bir şeyi kesinlikle atmanız gerekiyor. Bakın, en önemli, size gerçekten bu videoda anlatabileceğim en önemli şey şu, kendi deneyimlerimden. Ne yapıyorsan yap, yaz. Ne yapıyorsan yap, yaz. En pratik şekilde. Ve yazmayı da çok fazla güzelleştirme. Romantik hale getirmeye çalışma. Yani ben e, tamam yapın. Yani zamanınız varsa yapın. Ben de çok severim. Ama bunu da kesinlikle böyle olmalı gibi düşünmüyorum. E, çayımı aldım, tamam. E, bütün masam tertemiz. Çok güzel bir defter aldım kendime. Yeğenimin hediyesi. Hı, tamam. Yazıyorum şimdi. yirmi dakika, yirmi dakika kimse bana bulaşmasın. Birinci hafta su içmek. İkinci hafta şu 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 bunu yazdım. Suyunu içtin ya da içmedin. Ee, bir işlerini hallettin. Ertesi gün oldu. Yine e, analizi etmek için aynı ortamı kurman gerek gibi bir mükemmelliyetçiliğe kaçmamak gerekiyor. En pratik halde. Yani yazmalar güzel, çizmeler güzel, tablolar güzel, ne bileyim böyle farklı farklı şeyler yapmak güzel, kendine alan açmak çok güzel. Bunların tadını ben de çok iyi biliyorum ve çok da severim. Ama bazen de şu, ya benim en pratik şekilde bu serüveni takip etmem gerekiyor demem gerekiyor kendime. O yüzden bunu telefon notlarında yapacağım. Alacağım telefonumu hemen işte e, yazısına çizisine bakmadan benim sağlıklı beslenme rutinim gün bir, pazartesi günü başladım, suyu içtim, tamam yaptım. Ertesi gün gün iki. Bunu yapabilecek kadar pratik hale getirmem gerekiyor bunu. Ve yaptığımı da dediğim gibi küçümsememek çok önemli. Yaptığımın üstünü çizmek ya da yanına parantez içinde, telefonda yaptığımda bunu yapıyorum. Parantez içinde yaptım yazmak. Gün ikide yapmadım mı? Boşluk bırak, gün üçe gel. Ve bir e, veri analizi gibi düşünebilmek aslında gerekiyor. Mesela sen salıya kadar yaptın su içme işini, tamam mı? İlk haftadasın. Çarşamba günü yapmadın.
Perşembe de yapmadın. Cuma sana bir dank etti. Ya dedi ben dedin ben ne yapıyorum? Ben şunu yapacaktım, bunu yapacaktım. Bir, bir şeyler oldu yine bir karışıklık oldu, bir karışıklık oldu, buruşukluk oldu dedin. Burada e, çoklu analiz yapabilmek için aslında bölümlere ayırman gerekiyor. Mesela ben bunu günlük iki gün yaptım, üçüncü gün yapmadım, dördüncü gün de yapmadım, dördüncü gün fark ettim. Dedim ki ya iki gün yapmışsın, iki gün yapmamışsın, çoktan elendin dedim. Böyle bir yerde o zaman bıraktım gittim ben hedefime. Ben bunu belirli günlerde yapıyorum. Mesela benim e, haftalık bloklarım var, bloklara, bloklara ayırma. Ya pazartesiden pazartesiye bakacaksın. Pazartesi salı yaptın. Çarşamba, perşembe yapmadın. Blok devam ediyor. Önünde yedi var, yedi gün var. Çarşamba, perşembe yapmadığını fark edip cuma, cumartesi, pazar yaptığında ve geri dönüp bloğa baktığında aslında şunu görüyorsun. Ya ben e, matematiğim de kötüdür. iki çıkart, beş, altı, <laughs> yedi. beş gün yapmışım, iki gün yapmamışım. Blok olarak baktığımda yo ben başarısız değilim ki. Bunu görebiliyoruz aslında. Ben yüzdelik oranda yedi günde ne kadar devam ediyorum, ne kadar devam edemiyorum. İlk hafta yedi günün dört günü yapmamışım, son üç günü kendime gelmişim. Tamam. O zaman benim ikinci haftaki hedefim Gamze, en azından ne bileyim üç gün yapmamazlık hakkı verelim kendimize, geri günler tamamlayalım. Bunu belki pazartesi kullanırsın, belki cuma kullanırsın, bir de haftanın sonunda kullanırsın. Bunlara hak vermek değil. Olabilecek, benim hayatımın dinamiği bu, bunlar olabilir diye görmek aslında. Bu bloklara bakabilmek ve e, yirmi günde kaç kere ara veriyorum? Ve o günlerde ben ne yaşadım? O günlerde kendime nasıl yaklaştım? Geri toparlanmam için kendime nasıl bir zaman ayırdım? Neleri fark ettim? Bıraktığım anda kendime nasıl kızdım gibi bakabilmek önemli diye düşünüyorum. Ben gerçekten e, çok fazla böyle hayalleri olan, ya böyle büyük hayaller, şöyleler böyleler değil. Ne bileyim kitap okuyan birisi olacağım. Ne bileyim her gün kendine bak kendine bakan bir kız olmak istiyorum. İşte e, ne bileyim her an evim toparlı olsun istiyorum. İşte sosyal hayatım olsun ama aynı zamanda kendime ayırdığım zamanlarım olsun isteyen bir kızdım. E, o zaman hastanede çalıştığım dönemlerde. Ay neler neler, ne planlar, ne hayaller yapıyordum. Bundan sonra böyle, bundan sonra şöyle diye. Başlamakta sorun yok dediğim gibi. Ertelemede bunu konuştuğumuz için buradayım. Ben kendimi bunu düşünürken dedim ki neye benzetebilirim? Şuna benzettim. Çekçek arabalar vardır ya, evde de vardı, keşke getirseydim size.
Şöyle oyuncak araba var. Onu geri doğru çekiyorsun. Bir anda bir bırakıyorsun, hızla gitmeye başlıyor, değil mi? Çocuklarınızdan birisiniz veya işte görmüşsünüzdür. Arabayı çektim, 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 yapacağım, edeceğim, her şeyi başaracağım, her şeyi başaracağım. Bunu böyle yapacağım, şunu şöyle yapacağım dedim. Bir bıraktım, başladım. Hıp hızlı gidiyor araba. Araba şuraya geldiğinde hızını kaybetmeye başladı ve araba belki çizdiğim yolu tamamen bitiremeden ortasında kalıverdi. O zaman benim arabayı hım hızlı, hıp hızlı çekmem bazen işe yaramıyor demek ki. Bazen o gücümü bütün yola bölebilmem daha etkili olabiliyor demek ki gibi bir şey e, aslında fark ettim. Mükemmel olacağım, güzel olacağım, hepsini bir anda yapacağım mantığı maalesef ki bizi çok yarı yolda bırakıyor. Yani ben bir hafta içinde cilt bakımı tablosu ayrı, kitap okuma tablosu ayrı, bundan sonra insanlarla böyle konuşacağım tablosu ayrı, iş tablosu ayrı, ev tablosu ayrı derken ya eyzu bismillah. Geçen hafta hiçbir şey yapmıyordun, altı kategori, kategori oluşturdun kendine. Ben çoklu hedeflerin de aslında çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Yani bir hedefe diğer hedefe entegre edebilmek gerekiyor. Ee, nasıl söyleyebilirim bunu mesela? Hemen düşünelim. Mesela diyet veya sağlıklı beslenme. Az yiyorsun, normalde çok fazla yiyen birisisin ve e, ne bileyim daha az yemeye başladın ve bunun yanına, daha önce yaşadığım için söylüyorum, ve bunun yaşına yanına sigara bırakma hedefini koydun. Ya zaten bir stres, bir yeme, içmeyi kısıtlama durumundan dolayı zaten bir stres yaşıyorsun. Bir de bunun yanına diğer tabloyu yazmışsın ki sigarayı bırakma. Bu stresle, bu açlığı bastırmayı neyle yapıyordun? Sigarayla yapıyordun. E şimdi sen bir de diyet yapıyorsun. Sen tersine ikisini de yok ettin aslında hedeflerini. O yüzden entegre edebilmek önemli. Mesela şöyle, hmm, evde çok büyük bir temizliğe girdim. Tamam mı? Başından aşağıya her yeri misler gibi yapacağım. Bir de şunu koydum kendime. Allah'ın her günü yürüyüşe çıkacağım. Tamam bak bakıldığında çok güzel. Evet zaten çok yoruldun, temiz hava sana iyi gelir, şöyle gelir, böyle gelir. Ama bu hani dedim ya kendi hayatında işe yarıyor mu? Bu benim hayatımda işe yaramaz. Çünkü ben temizliği yaptıktan sonra üzerimdeki o işte ev hallerini değiştirip üstüme bir eşofman takıp dışarı çıkıp huzurla yürümek, ben ölüyorum. Ben ölüyorum yani ben ben çıkmam dışarı, ben kendimi biliyorum. O zaman ne? Evde on beş dakika e, hareket etmek. Ne bileyim işte bunun yanında Diyelim ki bitirmem gereken bir eğitimim var veya işte bir şey dinlemek istiyorum, bir kitap özeti dinlemek istiyorum. Ben bunu eklerim. Derim ki temizliğimi yaparken ne bileyim kulaklığımı takayım, ben eğitimime çalışayım. Veya temizlikten yorulduktan sonra dışarı çıkmak, ben kendi huyumu biliyorum, dışarı çıkmam. Ne bileyim şöyle bir duşumu aldıktan sonra alırım çayımı kahvemi. Temiz evde ders çalışmayı da seviyorum. Ders çalışırım. Ya da ne bileyim evimi süpürürken kulaklığımı takarım, eğitimimi bitiririm, bitiririm diyebilmek. Yani hedefleri de entegre edebilmek çok önemli. O yüzden hani bir yerden başlayabilmek ve bu hedefleri kimin için yaptığını netleştirmek. Genel bir giriş yaptık ama her şeyi de maşallah söyledim. İyi oldu ama. Bu hedefi kimin için yapıyorsun? Bana şunu diyecekler, böyle bakacaklar, böyle düşünecekler mi diyorsun? Ben böyle hissedeceğim. Ben böyle e, kendime bakışım böyle değişecek mi diyorsun? O yüzden motivasyonun dış dünyada mı, iç dünyada mı? Aslında bunu görebilmek, bunu da fark edebilmek önemli. Bugün sizden istediğim o yüzden şu. Hayatında bir sürü şey yapmak istediğini biliyorum. Keşke, inan ki isterdim ki hani hayatında yirmi tane hedefin varsa bile bir teknikle işte hepsini değiştirmen için sana üç dakikada anlatıyorum diye demek isterdim. Ee, eğer böyle bir teknik varsa ben kendime de uygulamak isterdim. Böyle çoklu hedefleri e, değiştirdiğim, hayatıma ulaştırdığım, hayatıma uyarladığım dönemler de oldu ama şimdi bunun için doğru zaman mı kavramını da aslında düşünmek gerekiyor. Doğru enerjide miyim, doğru motivasyonda mıyım? Bu hedefler birbirine destekler mi, körükler mi ayrımını da yapmak gerekiyor. O yüzden lütfen bugün, şimdi hazırlamıştım zaten. Hemen bakıyorum sorularıma. Zaten gruba da atacağım. İnşallah bulabilirsem. Şu anda hayatında en çok değiştirmek istediğin şey ne? Ve bu lütfen ve lütfen seninle alakalı olsun. Yani burada etkili zaman yönetiminde şunu da çok öneririm. Bak, ev işi bir şekilde hallolur, telefon konuşmaları bir şekilde halledilir, misafirler bir şekilde ağırlanır, bir şeyler olur. Önce ben dediğin zamanlar, önce senin bir sene sonrana etki edecek, fayda verecek o işleri yap. Biliyorum çok zor. İlk başta kitap oku, ilk başta eğitimini bitir, ilk başta sağlıklı bir kahvaltı yap, ondan sonra evi toparla lütfen. O yüzden önce ben zamanı yaratabilmek önemli. Etkili zaman yönetiminde. Bugün yaptığın bu ev toparlaması, bulaşık yıkaması yarın, yarın veya bundan bir sene sonra hayatına çok başka bir şey getirecek mi? Yoksa bir sene sonra yine bulaşığın olacak mı? Olacak. O yüzden bir sene sonrana kendine bakış için olarak fayda verebilecek olan değişiklik ne? İlk başta bunu sormanı istiyorum kendine. Bu değişiklik olursa hayatında ne kolaylaşır? Sen de göreceksin ki aslında ilk başta ben diyebilmek, ilk başta beni ileri götürecek o hedef diyebilmek ve bunun için çalışabilmek, hayatındaki diğer alanları gerçekten ama gerçekten kolaylaştıracak. O yüzden bunun önemini görmeni istiyorum. Tespit ettiğin, karar verdiğin tek bir konu hayatının diğer alanlarını nasıl kolaylaştıracak, buna bakmanı istiyorum. Ve bu hedef gerçekten benim mi yoksa beklentisi başkasına ait mi diye kendine sormanı istiyorum. Bunun için kendine yaza, yazı, yazabilirsin. <laughs> Bugün kendine yazabilirsin bunu. Şimdi bu hedefi başardığında nasıl hissedeceksin? Bu hedefi başarmandaki motivasyon ne? Böyle gözükmek istiyorum dedin mesela. Dedin ki sağlıklı beslenme için e, ben işte dışarı çıktığımda veya işte akrabalarımın içine girdiğimde veya eşimin karşısında e, böyle istediği pantolonu giyebilen, istediği gibi elbisesini giyebilen ve elbisesi güzel duran bir kadın olmak istiyorum dedin. Şimdi burada durmak lazım. Sen kendini mi o elbiseyle görmek istiyorsun? Sen kendini mi öyle fit görmek istiyorsun? Yoksa seni başkaları görsün diye mi bu işi yapıyorsun sen bu hedefi? O yüzden iyi ayırt etmek lazım. Sen diyorsun ki onlar bana böyle baktığında ben mutlu olacağım. Ben böyle olduğumda mutlu olacağım demiyorsun. Ben fit olduğumda mutlu olacağım demiyorsun. Ben fit olacağım. Eşim bana güzel bakacak, güzel söz söyleyecek, sonra ben mutlu olacağım. Ben güzel bir elbise giydiğim için mutlu olmayacağım. Güzel bir elbise giyeceğim. Akrabalarım, arkadaşlarım bana diyecek ki, aa Gamze sen bu ara zayıfladın mı diyecekler, sonra ben mutlu olacağım. O zaman burada onların demesi beni mutlu ediyor. Benlik bir durum yok o zaman. Onlar demediği noktada ne olacak? E, o zaman hedef boşuna. Bir tatsızlık, bir tutsuzluk, böyle bir boşluk. Hissettiğimiz zaten bunların e, toplamı. O yüzden hedeflerinde motivasyon kim? Neye ulaşmak istiyorsun ve buna neden ulaşmak istiyorsun? Bunun altındaki şey, sebep bana bunu diyecekler, benim hakkımda bunu düşünecekler, beni böyle görecekler. Benim hakkımda işte böyle bir öngörüye sahip olacaklar mı? Yoksa ben kendim hakkında bunu düşüneceğim, bunu konuşacağım, böyle hissedeceğim mi? Onun devamında ne geliyor? Buna bakabilmek önemli. Şimdi günün ilk heyecanı, beni az çok biliyorsunuz. Ee, böyle bir konuşuyorum, hiddetleniyorum, şunu anlatıyorum, bunu anlatıyorum. Ee, şöyle demiştim kendime, minik minik girişler yapacağım. Hepsini böleceğim demiştim. Hepsini bugünden anlattım. <laughs> Yarına da elbette ki çalışmalarım devam eder. Ee, daha da derinleşiriz. Şöyle genel bir giriş olmuş oldu. Ee, gruba da size yine tabii ki de soruları atacağım, çalışmalar yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen unutmayın. Yeniden başlama hakkınız var kısmını geçiyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Siz gelişmeyen birisi değilsiniz. Gelişmeyi bilmeyen birisi de değilsiniz. Sadece bilgi var, Gelişmeye aşk var, öğrenmeye sevda var. Ama bunu kendi hayatınız için kullanma konusunda ben de dahil e, eksiklik yaşıyoruz. O yüzden bugün şu bildiklerimi, yılların birikintisini kendim için kullanayım deme günü olsun lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeniden başladığınız bir gün olsun yine de söyleyeyim. <clears throat>